Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün GTA 5'in ikinci bölümüne hoş geldiniz. Dur, biri arıyor.
Franklin!
Franklin, ne haber?
Hey, what's going down, homie?
The market, my boy. Liquidity's a bitch. Get over here so I can give you the new repo list.
All right, dog. I'll be around when I get a chance.
Telefonu kapadık. Bizim arabayı al diyor. Finish'e git diyor. Oğlum arabayla gidiyoruz ama araba da güzel ha bak. Bir şey yapmak istemiyorum görevlerde. Yürüyoruz ya yavaş. Deli oluyorum anasını.
Hey, what's up, Simeon?
Selamünaleyküm abi.
My dear boy, so good to see you. So good. Hold me.
Ben de seni seviyorum.
Let's go to Vespucci, Magellan Ave.
Ben de seni seviyorum.
And you still rolling with that old raggedy ass hair?
Araba var mı? Aslansınız, arabaya bak be.
That country bumpkin shit is enough to get us shot right
Oğlum yemin ediyorum adamsınız ya.
I never took you to be old hairstylist type bitch, but now it's all starting to make sense.
Adam bizi yayan götürmüyor.
Hey, wasn't that motherfucker who took the bike that S.A.
En kötü arabası bu ya.
Vagos dude with the tattoo on his face and shit?
Böyle bir şey olabilir mi?
there. Yeah, that was him.
Araba da akıyor biliyorum ve şey yapıyor.
Fuck, homie. I don't want no unnecessary bullshit here, all right?
Tamam, sıkıntı yok.
Nigga, I don't give a shit. It's a reason Simeon pays a couple of... Damn, this wreck pays a couple of mean-looking motherfuckers to come repo this shit.
Allah'ım.
We ain't Girl Scout.
Adamın arabasını daha sağlam götürmedim hiç.
In your case, I ain't so sure about that.
Dur bakalım şuradan bir geçelim biz.
Man, step up, nigga. Of course this dude real.
Bu kafamı şey yaptı yemin ediyorum ha.
Who else gonna have to require surplus of paper and deficiency of brain cells?
Sus lan.
He just put a dub down on this bike.
20 G's?
With a 3G note?
Devam edelim bakalım ne çıkacak.
Damn, that motherfucker must be tricked out, dog.
Man, this whole setup designed to take drug money.
All right, man, look, we go in quiet.
Ya ben nasıl bir şoförüm ya.
In and out, no fucking drama.
Allah aşkına ben nasıl bir şoför.
I'll try, homie.
Evet arkadaşlar şimdi devam <laughs> edelim buradan.
But I'm one loud, dramatic, brash, crazy, greedy, shoot a motherfucker in the back type motherfucker. And you love me for it, nigga.
Bizi bir yere götürüyor da böyle.
<laughs> That's right, homie.
Lamar oldu mu yanımıza sıkıntı.
Nothing but love, nigga.
I'd Simeon a funny dude, though.
Ah be, sivit vardı.
It's gonna be a shame when we get to book his ass and jack him for all this shit.
Nereden nerelere be.
What the fuck you talking about? You a psychotic motherfucker.
Hop. Aga ara sokaklara geldik. Hop burada duralım.
The bike should be in one of the lockups down here.
Should be is the story of your life, asshole.
Ben de gelecek miyim? Ya Lamar.
Watch me, fool.
Ya Lamar adam gibi kapıdan niye girmiyoruz biz Lamar?
Think this crazy motherfucker wants something.
Lan. Lan bu ne?
Hey, what's up, homie? You all right?
İçmiş lan bu. Kafayı yemiş oğlum bu.
Zappo agents?
Selamünaleyküm.
Yeah, you thought I was gonna hit your bitch ass up, drunk ass nigga.
Aha Lamar oğlum, Lamar adamların mekanda. Bak kan alırlar Lamar.
Shit, man.
Yapma. Selamünaleyküm abicim. Merhaba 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 merhaba.
Yeah, that's right. Keep it moving, bitch.
Lamar ağzına tamam mı?
Shit, one bit.
Öldürürler bizi burada, öldürürler. Adamların evinin önünde adamlara şekil yapıyorsun ya.
Hey, look, let's keep it smooth, homie.
Lamar duyuyor musun beni?
Man, your pussy the only thing that's smooth up in this shit.
Ben çekiyorum ben.
Man, what exactly did I do in the past life to deserve your stupid ass?
Senin çektiğin falan yok mu?
This is a routine lick, dog.
Bak seni kediyle döveceğim. Şu kediyle döveceğim bak seni, bekle.
Do them Vagos look routine? This a shady ass alley.
Shit, we at Vespucci Beach.
Lamar yapma oğlum. Şş. Bak akıl var, mantık var.
We on the wrong side of Vespucci Beach. You should know a block makes a difference.
Bak bunlar bizi var ya ıslak odunla döver, ıslak odunla.
Hey, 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 hold up. It's in one of these lockups.
Bak Lamar. Garaj diyor. Açıl abi. Açayım şu garajı. Ne var garajda?
Man, ain't this about a bitch?
Boş.
Ain't no motherfucking biking. Man, stop being a pussy, nigga, and grab that heat.
Lamar seni ananı satayım. Ne oldu?
Get down, fool!
Lamar seni ben kafanın etini.
Fuck, they must have heard some shit.
Dropping like flies, Time to...
Find your bitch ass some cover. Thanks, man.
Lamar ağzına 2 tane mermi yedim Lamar.
Only one way out this motherfucker. Motherfuckers on the scaffold is on me. Shoot up that canister.
Gotta reload.
See? Follow me. Let's get through this.
Lan Lamar, lan Lamar.
Man, what's a few more of these motherfuckers?
Kim ödeyecek bu mermileri?
You make friends wherever your ass go, nigga.
Give a brother a hand here, man.
He saklanırsın öyle. Ağzımıza sıçacaklar şimdi.
Genius, keep your head down. You the new kind of hook, motherfucker.
Tamam bu da gitti.
There's the fool on the balcony. Up there, shoot that nigga.
Aha. Bu da gitti.
Bust his ass. Over there. They coming out that door.
Karaktersiz Lamar.
Some more of them niggas. They trying to film, get that ride.
Oğlum hepsini...
Man, fuck this. Light them niggas up. Oh, bye. You still breathing, homie?
Bunu oğlum herkesi vuruyorum.
Yeah, barely, homie.
Lamar katil oldum lan.
Shit, we gotta get the fuck this shit.
Kaç kişinin katil oldum?
Man, we only came in for a bite.
And that motherfucker is right there. Hey, nigga, come here. We got your piece, May as well get this shit done.
Hayır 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 hayır. Bunu takip edeceğiz değil mi bana? Ay kafanızın etine.
We really gonna repo after all this bullshit.
Lan koş koş bari koş. 3 tane mermi yedim ben koşuyorum. Aynen kardeşim yakaladık şu an. Senin kafana ben Lamar ya.
You, driving, right? Let's get him, homie.
Ulan adamlara artistlik yapıyorsun.
I want to get paid.
Bir tane adam vuramıyorsun ya.
Paid ain't worth shit when you doing 25 with an L.
Oradan girmeyeceğim de buradan gireceğim. Şak diye önüme çıkacak.
That's the bike we came for.
Ne yapıyorsun lan? Yat lan aşağı.
Bye-bye, asshole. Dog, we gotta lay low. Get the bike and meet me at the car wash on Innocence. All right, I see you over there.
Şu parayı alayım lan. Olay motor muydu lan? Motor için mi o kadar adam öldürdük? Lan altımızda Ferrari var lan. Oğlum biz nasıl bir salağız? Abi ne yapıyorsun bak bana çarpacaksın. Lan harbiden motor için. Lan Ferrari'miz var lan. Galerimiz var lan bizim. Lan bu motor kaç para? 10.000 dolar olsun. Oğlum biz var ya beyinsiz de.
That big dick.
Al motoru göt. <clears throat> Lamar sen ne ara geldin kafasız.
Man, I can't hang with your ass for a while, bro. You a psychopath. You just finally fucking lost
Şuna bak. Delik deşik oldum.
Nigga, that's that Apache blood in me, homie. You lucky I ain't do a flying tomahawk.
Lan süzgece döndüm. Süzgeç her yerinden kan akıyor. Karaktersiz ya. Ben şunu çalayım bari ya. Lamar almazdım da biliyorsun şey hakkı bu, göz hakkı. Ağzıma sıçtınız yani. Tamam.
Hey, Franklin, why don't you come over here and let me take care of that lonely ass?
Oğlum benim... Sen Franklin diyor lan, dur. Kim diyor onu? Abla efendim abla.
What the fuck is wrong with you, Tanya?
Ain't nothing wrong with me, nigga.
Ne işin var burada pislik diyoruz kısaca.
Shit.
Hey, look, let's make this quick. I got shit to do.
Nigga, you need to slow it down.
Oğlum, görev aldık.
Tanisha was right.
Ha, şuraya ma.
It's about time you got to be Illuminati to get you motherfuckers on the phone.
Bana Tonya ile bir yere git diyor. Tonya arabaya da güzel biniyorsun ha.
All right, shit, where we going?
Trucks at the Davis Sheriff Impound.
Tamam.
Oh, man, how did I get dragged into this?
Bakayım.
We both know you always been sweet on me. <laughs> Shit, Franklin Clinton.
Hop.
Shit, your ass must be high or something.
Sesin çok güzelmiş Tonya, bir etkilendim ama neyse.
I told you, I don't do that shit no more. I mean, I baby doze now and again just for the taste. But I'm doing good, boo. Your eyes don't lie.
Whatever you say, girl. Come on.
There's JB's truck.
Bunu mu alacağız lan?
Let's go bring the cha-ching, homie.
Oğlum ne yapıyoruz? Bak kanlı göreve gidemem. Her yerim delik deşik. Tonya'yı da al diyor. Aha alıyoruz. Tonya gel. Gel bir tanem gel. Tonya senin sevgilin var mıydı acaba? Ben o detayı bir atladım da. Ya da evli misin? Ya evli olsan da benim için fark etmez ama yani sorayım yani yine de ben.
Vehicle 29, come in.
Tonya ateşim ancak bu söndürebilirdi.
This is dispatch. We got an abandoned car at San Andreas Avenue.
<laughs> Neyse tamam dur.
Yo, we on that like ugly on your mama.
10-9, come again?
Mama mı?
I didn't catch that.
Annem mi? O da olur.
It's Tanya, fool, and my boy Franklin.
Ya bana olur.
We filling in for JB.
Copy that. Hi, Tanya.
Dur oğlum dur, görevi yapalım.
Car's a junker. Been there for days.
Neleri, hangi konulara girdik?
10-7. I'm gone.
A bucket.
Dur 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 dur.
This one should be easy.
Şuradan biz sağdan biz kaçalım biz.
Shit, not easy enough for JB to drag his ass out of whatever crack house he laying in.
Aa, özür dilerim. Vallahi araba dönmüyor. Benim hiçbir suçum yok.
His loss, your gain.
Gidiyor.
So I ain't seen you around the hood much.
Yani bu görevi seninle beraber uzun uzun yapacağım.
I've been trying to branch
Look out!
Yok yok Tonya, bir şey yok Tonya.
out.
Yok yok bu şey bilmiyorum.
Can't stay in chain them niggas forever.
Oh, nigga got airs now. I remember you before you was a wannabe when you just was.
Yalan bulamadım arkadaşlar. Tonya tamam iyisin hoşsun da kanka çok konuşmaya başladım be.
And I remember you and JB before y'all was dopeheads. Shit changes.
Tamam yani sana güzel yüzümüzü gösterdik ama
You the one all turfed up. JB smoking, but he ain't smoking homies. He out here grinding, towing cars, paying bills.
Tonya, Tonya tamam.
For real.
Tamam tamam anladım. Bak soğuttun kendinden soğuttun.
Because I could have sworn it was me out here towing cars for him.
Tamam, istemiyorsan bana söyle tamam.
And looking damn fine doing it too, baby.
Tamam Tonya kızma ya. Yani bunu bizim ilişkimize yansıtmana hiç gerek yoktu. Neyse ben bir şey demiyorum. Ben adam gibi işimi yaparım. Tonya ben...
Okay, we make the drop where they got the areas marked.
Tamam Tonya kızma ya.
They get real finicky when we don't leave it in the right place.
Tamam seni severek hata ettim, haklısın. Yapacağız.
I'll see you on the block.
Ha.
Anything you need, you holler at me.
Allah seni H'ye basacakmışız. Tamam Tonya benden bu kadar. Var mı isteğin?
Now, where is that fool?
Tonya'yı ekle ekle. Tonya'yı ekle. Lan nasıl ekleyeceğiz Tonya'yı? Tonya! Sen beni ararsın.
Ha dur ekleyeyim.
But you best save me a taste.
Ha Tonya.
Tanya's busy with it. Holla at the beach.
Tonya açsana telefonu. Hemen kafanı. Orada hayvan gibi içiyorsun ya. Sen kaybedersin Tonya. Hayatına Ferrari'ye mi bindin? Ya Lamar ne istiyorsun ya? Gözünü seveyim. Al işte sana bakıyorum, özür dilerim. Adam da arabadan indi ha. Burada ne var lan kırmızı? Tamam. Bak yapma. Bak beni ayağa kaldırma. Hayır hayır gerek yok bak gerek yok. Bak anan senin ben. Oğlum sen hayırdır lan? Ha? Bak git. Bak yapmak istemiyorum.
You a genetic experiment gone wrong, dog.
Tamam hadi defol defol. Bunu mu yapayım illa ya? Vurmak istemiyorum diyorum. Arkadaşlar özür dilerim. Trafik tıkadım biraz. Tonya geliyor mu? Sen bilirsin. Gel. Tamam. Şuradan.
That OG fool from Ballers.
Senin sorunun ne dostum?
Dog, I told you, no more gang banging retro vengeance bullshit. I'm trying to make some fucking paper.
Lan köpek. Aa köpek yeni gördüm.
You gonna make some paper, low, and ain't nobody out here gangbanging.
Gel. Gel oğlum gel. Gel oğlum gel.
It just look like that. You gotta know the difference, man.
Fuck, man, great. My aunt would be very happy, homie.
Lamar kafana.
She wants me dead anyway so she can get the fucking house.
I told you to quit talking shit about your auntie Loco.
Nereye götürüyorsun oğlum bizi?
That's my bitch. I'm just fucking with you. I'm just fucking with you. You driving.
Lan senin kamyonun mu vardı Lamar? At köpeği arkaya at. Vallahi giderim ha.
Get in the van, Chop.
At arkaya. Sen de arkaya bin lan.
Get in the van. Good dog.
Lan oğlum köpekten daha mı değerlisin sen? Neyse.
Go up Vinewood Boulevard.
Nereye götüreceksin kim bilir bizi yine.
Hey, I like your dog, homie. Me and Chop got a lot in common. Yo annoying ass.
Allah'ım.
Man, I'm carrying both of y'all asses, homie. Look what I set up.
Ne işi var bu demirin burada?
Hey, why we doing this, dog?
Man, cuz we supplementing our income.
More like supplementing the drama in our lives.
Çok güzel.
Is that fool Simeon looking out for us? Or is he looking at his alley up here?
Tamam haklısın.
Hey, what's up, boo? Ain't you little Laida's cousin?
Ha Tonya?
Damn, you short.
Tonya?
In the van, we gotta go.
Ananı senin var ya lan. Tonya'ya mı lan? Tonya'ya da mı lan? Tonya da az yolu değil. Neyse.
You see what he driving?
Gel buraya gel buraya gel buraya.
Man, we in a van, motherfucker.
Gitmiyor. Neyle motor peşliyoruz?
You see yourself, Frankie?
Ha, bir daha çarparım.
You's a big black motherfucker, nigga.
Ananı satayım.
Your creeping days is over.
Keşke çarpsaydım. O çarptı bana.
You got sloppy, homie. What that laser sight shit?
Lan ne yapayım bunu ya? İşte adamı vurduk olmadı işte.
Ha! Oh, Concentrating ass fool. It's like watching Chop trying to read when you do that shit.
Hop.
You marks want war?
Ananı satayım, bir daha vuracaktı aynı araba.
I don't know what you contributing right now, fool. We might have to rethink this 60-40 split.
İner adamı vurdum da bu sefer, neyse.
Me? You ain't doing shit. Chop is doing more to get this nigga than you. And he just drunk.
Oğlum böyle bir dönüş mü var? Kardeşim böyle bir dönüş mü var?
Man, look at this shit, dog. We chasing another motherfucker on a motorcycle.
Senin zorun ne? Hayatına kastın mı var?
Fool.
Lan harbi yarış motorunu peşliyoruz ya.
Man, how we gonna get the ransom?
Kamyonla ya.
If you use your cell phone, the police gonna trace the signal and we fuck.
Yarı tip kamyonla ne peşliyorum ya.
Man, that don't happen, dog.
Böyle
That's some bullshit.
It ain't some bullshit.
havaya ateş edeyim de belki durur.
It's science, fool. They got the technology.
Hop.
Man, fuck sign. Down that alley, check it.
Şu oğlum.
Fucked up! Man, take Chop. Go get that fool.
Bana ne lan? Bana ne?
Nigga, you sitting your ass there with your feet kicked up.
Ben mi vurdum? Gel. Ya parçala lan şunu.
Come on, Chop. Come on. Go bite his ass. Get that motherfucker, Chop.
Dal oğlum da. Onunu satayım.
Get him.
Kaçmış lan adam. Lan gel lan buraya.
You owe me 20 bucks.
Ananı satayım yine mi be? Lamar nerede?
Here.
Karaktersiz Lamar. Orada bekliyor.
Give it up, homie. We ain't here to kill you.
İtfaiyeciyi düşürmüşüz. Abi anan. Ah, duvara çarptım. Geldim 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 geldim.
Long as you don't kill him, you can eat a big chunk out this bitch.
Koşuyorum. Sakin abi. Koşuyorum.
This is happening, homie.
Oğlum. Oğlum. Aa. Aa. Bu nasıl bir güç var bende?
Whoa.
Tut oğlum, tut oğlum, tut oğlum.
This like Ah!
Kaçma lan, gel lan buraya. Ananı önünü kesseydim keşke.
Hey, get him! Get him!
Halledeceğim, dur halledeceğim. Yemin ediyorum nefes nefese kaldım. Lan kaçma.
Oh, fuck.
Ay fuck'ına harbiden fuck.
Come on, boy. Find that fool.
Oğlum köpek olabiliyorum lan.
Sniff him out, Chop Chop. Lead me to him.
Aa. Nerede bu? Nerede?
You got the scent, homie? He in the train.
Aha. Buralarda bir yerlerde diyor. Dur geldim geldim.
Where is he, boy?
Bunlarda mı?
Come on, where is he?
Aç bakayım şunu bir.
Give it up.
Neredesin?
Why ain't Lamar searching this shit?
Boş. Ha, nereye gidiyorsun?
Chop, what you smell?
Geldim dur geldim geldim. Burada mı?
That don't look like no Ballas OG to me.
Aha bir tane daha köpek var.
Down, boy.
Dal oğlum şuna dal. Lan oğlum ne yapıyorsun lan? Allah seni kahretmesin.
Come on, Chop. Get off there, man. We got shit to do.
Neyse beyler şu işini halletsin de biz şurada bekleyelim. Bakayım.
Hadi be kardeşim. Hadi be kardeşim. Hadi be kardeşim. Bekleyecek miyiz yani bir saat? Arkadaşlar saygı duymak lazım. Onların da bir yaşantısı var sonuçta ama yeri değildi be. Harbiden yeri değildi.
Get out that thing, Chop, you filthy motherfucker.
Adam ıslık mıslık umurunda değil abi. Bir de açmıyor. İşini bitirmesini bekleyeceğiz.
Come on, Chop. Get over here, man.
Alo.
We got shit to do. Get out that thing, Chop, you filthy motherfucker.
Oo bizimki. Bakayım köpeğin yerine. Oh be, sal anasını satayım.
Come on, motherfucker. You need boot camp or some shit.
Onunu satayım, ne enerji dolmuş lan bu.
Come on, man, back to business. Get the bag. God. Where he at, Chop?
Karaktersizsin lan.
Where he at?
Kazım karaktersizsin. Burada mısın?
I got your ass.
Aha burada lan.
You scared of dogs, nigga?
Lan Kazım tut lan şunu.
Oh, shit! Screw that dog, man!
Hazır işi de hallettin.
Don't hump him. Bite his ass, Chop. Get his ass.
Tut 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 tut. Adamsın lan.
Huh? Fuck you, you son of a bitch! That bitch just fucking bit me, man!
Tamam bırak, sakin. Oğlum sakin. Onun da mı yoksa?
Shut the fuck up. Hey, man, get over here. Hey, if you don't train Chop, he gonna be a lost cause like you, dog.
Tamam. Atlı, adamı aldık arkaya.
We gonna stash this dude in my spot.
Tamam sen onunla ilgilen Kazım. Bizim Lamar önde mi?
We going back to your crib?
Lan karaktersiz Lamar.
I've been there when you was in diapers.
Arabada otur tamam mı? Senin bokunu ben temizleyeyim.
Shut up, man. You ain't recognize me.
I knew it was you before you took that flag off. You always been dumb, Lamar.
Arkadaş böyle bir şey var mı ya? Ederim.
Come back anytime.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten farkınızı ortaya koyduğunuza inanıyorum. Tamam.
Real shit. What's up, homie?
Ya ne var?
Gonna send your ass packing.
Kapa yüzüne şu Lamar'ın ya. Lamar sinirliyim sana kardeşim. Konuşmak istemiyorum. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bye.